Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk kuponumuzu paylaşmak istedik. İlk kuponumuzun karşılaşması Eskişehir Adana karşılaşması. Bu karşılaşmadan gollü bir maç bekliyoruz. Her iki takımın da skora katkı yapacağı bir maç, gol var ve 2.5 üst seçeneğimiz ön plana çıkıyor. Sıradaki maçımız Yeni Malatya ve Göztepe karşılaşması. Karagümrük karşısında farklı kaybeden Yeni Malatya Spor sezona kötü başladı. Dikkat çeken takviyeler yapmış olsalar da hala savunmada eksikleri var. Hamza Hamzaoğlu'nun kafasındaki futbolu daha rahat oynatması için defansif olarak gelişmeleri gerekiyor. Göztepe beni ilk haftada en çok şaşırtan takım oldu. Geçen sezon pandemi sonrası çok kötü oynayan takım, oldukça iyi dönmeyi başardı.
Denizli Spor karşısında alınan flash skorla ilk haftanın lideri oldular.
Özgüvenleri yüksek ve Malatya Spor deplasmanında da kazanmaya oynayacaklar. Karşılıklı pozisyonu bol olan bir karşılaşma bekliyoruz.
Sıradaki ikinci kuponumuz ise Lyon ve Nimes karşılaşması. Lyon adına 3 maçta 4 puan düşük bir başlangıç oldu.
Teknik direktör Rudi Garcia yanlış tercihler yaptığı için Montpellier karşılaşması kaybedildi. Bir de iyi oyunculara gelen teklifler baya kafa karıştırmış görünüyor. Nimes oynadığı 3 maçın hepsinde 2.5 üst sınırı getirdi. Açık futbol lig standartlarının üstünde. Yine aksiyonu yüksek güzel gollü maç izleriz diye düşünüyoruz. Üçüncü kuponumuzu da sizlere sunmak istedim. Değerlendirmek isteyen oynayabilir ama lütfen kendinizi üzmeyecek şekilde bahis alınız. Yine yeni karşılaşmalar ile karşınızda olacağız. Herkese bol kazançlar dilerim. Kanalımıza abone olmayı ve desteklerinizi bekliyoruz.